Merhaba arkadaşlar. Bu bir detay videosudur. Başlıkta gördüğünüz gibi bugün bir sürü detaya bakacağız. İlk detayımız olarak mister P içinde cin var detayı. Bu gerçek mi veya sahte bir şey mi? İlk olarak mister P'ye bir bakalım. Şöyle mister P'nin arkasını döndürdüğümüzde gördüğünüz gibi bir fermuar var. Ve bu fermuarın üstünde de bir bant izi var. Yani orası oraya yama yapılmış. Ve de şimdi mister P'nin sesini tekrar duyalım. Duyuyorsunuz. Şimdi Cin'e gelelim. Cin'in sesini de duydunuz. Duyduğunuz gibi mister P ile Cin'in sesleri çok yakın. Cin'de hiç öyle bir kıyafet, yani şey olarak bir fermuar ve de bir yama gördüğünüz gibi yok. Bu da demek oluyor ki mister P'nin içinde cin olabilir. Sadece mister P kıyafeti giyinmiş bir cin. İkinci detayımız olarak ise arkadaşlar sizlerle birlikte kit detayına bakacağız. Bildiğiniz gibi Altın El Bella, yani Bella Bell geldiğinde Squeak de geldi yani. Aynı güncellemede iki karakter getirildi. Ve bu beklenmedik bir şeydi. Bir güncellemede iki karakter kış yani, yani Aralık'ta falan geliyordu. Ve bu Squeak'in üstünde ise kit detayı var. Arkadaşlar bu detay üçüncü detayımız. Griff bir insan mıdır? İlk olarak bunun kanıtlarına bakalım. İlk kanıtımız Griff'in parmağına bakın. Yaklaştırıyorum. Ve bakın. Eldiveninde bir açıklık var ve orada bir parmak var. Şöyle görebiliyorsunuz. <clears throat> Bu tarafı şöyle bir düzleyelim. Şimdi Griff'in insan olduğunda ikinci detay şu boynundadır. Şimdi bakın.
Gördüğünüz gibi orada bir insan boynu var. Üstelik bakın, burası açık. Yani sadece kıyafet giymiş ve bir kutu takmış kafasına. Yani Griff robot değildir. Griff bir insandır. Ve bu do bu bilgi de doğru.